Kazık çakmışsınızdır çadır vesaire yerlerde. Üstte görünen kısmı küçüktür. Altta görünmeyen kısmı çok daha büyüktür. Dağlar da aynı şekilde. Everest'in gözüken kısmı 9 kilometre. Everest'in toprak altındaki kısmı 125 kilometre. Dağların yer kabuğunu oluşturan tabakaları nasıl perçinlediğini hayal edebildiniz mi? Tabakalar çarpışıyor. Güçlü olan alta, diğeri de yukarı doğru gidip bir dağ oluşturuyor. Görünen kısmının neredeyse 10-15 katı, aşağıda görünmeyen kısmı ise o tabakaları birbirine perçinliyor. Allah Allah. Dağların kazık olmasının manası buradan geliyor. Siz tahtalar oynamasın diye ne çakarsınız? Çivi çakarsınız. Dağlar yer tabakalarına, zemine aynı böyle çakılmış bir çivi gibidir. Yer altına ve yer üstüne uzanarak tabakaları birbirine sabitler ve tabakaların arasındaki kaymaları veyahut sürekli hareketleri engellemiş olur.